Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda e, Twitter'da da paylaşmış olduğum, yani yeni X'te paylaşmış olduğum bir işlemim var. Bu işlemi anlatacağım. Zaten anlatırken e, öğrendiğimiz konseptleri, öğrendiğimiz dersleri de kullandığım bir e, işlem oldu. Bu da belki e, derslerden sonra, dersleri yaptıktan sonra size bir e, yol gösterici olabilir. Yani bu şeyleri öğrendiklerimizi kullanarak nasıl işlem alınıyor şeklinde. E, Twitter'da da şöyle zaten paylaştım bakın. Yani X'te dolaşırken bir arkadaşım paylaşımı hoşuma gitti diye şu paylaşımla karşılaştım. Takip ettiğim biri e, bunu paylaşmış. Ama bakın arkadaş bir saatlikte bir analiz yapmış. Şöyle tıkladığımızda beklentisi, tabii onlar bizim bu sistemi kullanmıyor. Burada bakın likidite alımı meydana geldiği için fiyat dirence çarptı demiş. Buradan düşerken şurada bir direnç var ve fiyatın buraya çarpıp daha da derine düşeceğini düşünmüş. E, tabii ben bunu görür görmez burada buna göre işlem almadım. E, burada da şey yazdım, yani e, kendime göre bu paylaşımı düzenledim diye. Çünkü benim analizini yaptıktan sonra beklentim onun belirlediği şu bölge değil, daha yukarıda açık bir bölgesi vardı. Oradan fiyatın düşebileceğiydi. Bakın gelin şimdi bunu grafik üstünde bakalım. Bunu da hatta şöyle bağlantısını kopyalayalım. Grafik üzerinde nerede paylaşmışız ona da bakarız.